Sonunda bekleyiş sona erdi. Marvel'ın merakla beklenen Fantastik Dörtlü İlk Adımlar filmi sinema salonlarındaki yerini aldı. Ve inanın bana bu sadece bir çizgi roman uyarlaması değil, adeta hayranların uzun süredir beklediği o kesin Fantastik Dörtlü versiyonu. Şimdiden söyleyeyim, bu filmi tek kelimeyle harika buldum. Marvel karakterlere ve onların eşsiz dünyasına hak ettiği özeni göstermiş. Film beni en çok etkileyen yönüyle başlıyor. O büyüleyici retrofütüristik estetik. Loki dizisinin yapım tasarımcısıyla çalışılması harika bir karar olmuş. Teknoloji, kostümler ve hatta şehrin kendisi T V A'dan esinlenmiş ancak kendine özgü bir kimliğe sahip nefes kesici bir evren yaratıyor. Bu evren bizim M C U'dan bildiğimizden çok farklı ve belki de bu yüzden bu kadar çekici. Dürüst olmalıyım, başta Fantastik Dörtlü'nün kendi dünyalarında olmasından biraz hayal kırıklığına uğramıştım ama artık fikrim tamamen değişti. Bu filmin en güçlü yanlarından biri ve hikayenin çok daha derinlemesine işlenmesini sağlıyor. Fantastik Dörtlü'nün üyeleri arasındaki dinamik ise tek kelimeyle müthiş. Reed ve Sue'nun günlük yaşamlarına tanık olmak, onların sıradan insanlar gibi davrandıklarını görmek, özellikle de Sue'nun hamilelik haberinin getirdiği tatlı karmaşayı izlemek aralarındaki bağı anında inandırıcı kılıyor. Pedro Pascal ve Vanessa Kirby arasındaki kimya o kadar güçlü ki onların sıradan anları bile seyirciyi ekrana bağlıyor. Ben ve Johnny arasındaki o kardeşvari atışmalar her ne kadar klasik olsa da asla kötü niyetli bir izlenim yaratmıyor. Aksine derin bir dostluğun ve sevginin göstergesi. Bu ekibin pazar akşamı yemeği ritüelleri gibi ince dokunuşlar onların sadece süper kahramanlar değil aynı zamanda birbirine bağlı bir aile olduğunu çok güzel anlatıyor. Filmin ilerleyen dakikalarında ekip Galactus'un gezegenlerine doğru geldiğini öğreniyor. İşte tam bu noktada filmin kendi evreninde geçmesinin ne kadar doğru bir karar olduğu bir kez daha ortaya çıkıyor. Bu gezegen M C U'nun bir parçası olmadığı için yıkım tehdidi çok daha gerçekçi ve gerilimli hissediliyor. Olası bir felaket senaryosu izleyiciyi koltuğunun ucuna bağlıyor. Kahramanlarımızın kendi başlarına evreni kurtarma gibi devasa bir yükün altında kalmaları onları daha da insancıl ve takdire şayan kılıyor. Filmin en unutulmaz anlarından biri kesinlikle ekibin Galactus ile konuşmak için uzaya gittiği o nefes kesici sahne. Bu sekans, Marvel'ın görsel efektlerdeki ustalığını ve ekip dinamiklerini aynı anda sergiliyor. Her karakterin kendi rolünü oynadığı, Ben'in paniklemiş çağrıları, Reed'in hızlı kararları ve Sue'nun koruyucu kalkanları. Hepsi o kadar kusursuz bir uyum içindeki bu ekibin yıllardır birlikte çalıştığına anında inanıyorsunuz. Galactus'un ölçeği, sesinin yankılanışı ve Franklin'in doğmamış kozmik güçlerinin onun için bir kurtuluş umudu olması tehdidin boyutunu mükemmel bir şekilde yansıtıyor. Filmin son savaşına gelince bu kadar evrensel bir varlık olan Galactus'u yok etmek yerine onu etkisiz hale getirmenin bir yolunu bulmaları oldukça akıllıca. Reed'in dahiyane ama sonuçsuz kalan çabaları, Johnny'nin çaresizliği ve sonrasında Sue'nun anne içgüdüsüyle sergilediği inanılmaz güç sahneyi unutulmaz kılıyor. Franklin'in kozmik güçlerini annesini diriltmek için kullanması belki klişe gibi görünse de hikayenin bu yöne evrilmesi için mükemmel bir temel atıyor. Her bir karakter bu filmde kendi hikaye yayına sahip.
Reed Richards, Pedro Pascal, Pedro'nun Reed'in karmaşık zekasını, liderliğini ve Ben'in durumu nedeniyle duyduğu suçluluk hissini harika yansıttığını söylemeliyim. Komik bir şekilde Galactus tehdidini tüm dünyaya açıklarken sergilediği dürüstlük, onun bir bilim insanı kadar saf bir kalbe sahip olduğunu gösteriyor. Güçlerinin daha yaratıcı kullanımlarını görmek istesem de zekasıyla her anı doldurmayı başarmış. Sue Storm, Vanessa Kirby, Sue'nun Fantastic Dörtlü'nün en güçlüsü olduğu bir gerçek ve film bunu kanıtlıyor. Annelik içgüdüsüyle birleşen güçleri onu hem savunmasız hem de korkusuz bir figür yapıyor. Özellikle gemide doğum yaparken sergilediği cesaret ve Rita ile arasındaki diyaloglar karakterine derinlik katıyor. Johnny Storm, Joseph Quinn, Joseph Quinn'in Johnny'si hem eğlenceli hem de zeki bir karakter olarak mükemmel bir denge tutturmuş. Uzaya olan hayranlığı ve Silver Surfer ile olan etkileşimleri onun sadece komik bir karakter olmadığını, aynı zamanda grubun entelektüel merakını da taşıdığını gösteriyor. Kendini feda etmeye hazır oluşu karakterini daha dolgunlaştırıyor. Ben Grimm, Ebon Moss-Bachrach, kısa çöpü çeken Ben'in fedakarlığı, Reed'e olan sarsılmaz güveni ve Johnny ile olan dinamikleri çok iyi işlenmiş. Görünüşünden hoşlanmaması ve aşkı bulma arzusu gibi küçük detaylar karakterini daha da insancıl kılıyor. Filmde yer alan Mole Man, Paul Walter Hauser gibi yan karakterler bile sadece birkaç sahneleri olmasına rağmen komedi dozunu doğru ayarlıyor ve Reed'in çılgın planlarına tüm dünyayı taşımak gibi mizahi bir denge sağlıyor. Sue'nun Gelecek Vakfı ile dünya barışını sağlamaya çalışması ve Mole Man'in ona karşı yumuşak karnı Fantastik Dörtlü'nün sadece canavarlarla dövüşmekle kalmayıp dünyayı daha iyi bir yer haline getirme çabalarını da gösteriyor. Filmin jenerik sonrası sahnesi gelecek için çok önemli ve heyecan verici ipuçları sunuyor. Fantastik Dörtlü'nün sekiz yıldır aktif olduğunu öğrendiğimiz bu sahnede küçük Franklin'e kitap okuyan Sue'yu görüyoruz. Ancak asıl sürpriz Doktor Doom'un oturma odalarında belirerek Franklin'e dokunmaya hazırlanması. Bu sahne pek çok soruyu ve teoriyi beraberinde getiriyor. Dünyanın kurtuluşu ve Doom'un motivasyonu. Film gezegenlerinin neredeyse yok oluşuyla bitmeyerek dört yıl sonra bile Fantastik Dörtlü'nün bu dünyayı koruduğunu gösteriyor. Ancak Doktor Doom'un ortaya çıkışı hikayeye yeni bir katman ekliyor. Acaba Doom gezegenin neredeyse yok olmasını Fantastik Dörtlü'nün bencilce Franklin'den vazgeçmemesine bağlamış olabilir mi? Bu onun ana nefret noktası ve daha büyük bir güce olan takıntısının temelini oluşturabilir. Franklin'in güçleri ve Doom'un planı, Franklin Richards'ın inanılmaz kozmik güçleri, evrenler yaratabilme, gerçekliği değiştirebilme, Doom'un ilgisini çekmiş olabilir. Maskesini takmış olarak görünmesi belki de Franklin'den yüzünü düzeltmesini isteyeceğinin bir işareti olabilir mi? Ya da daha da ileri giderek Doom'un Franklin'in güçlerini kendi savaş dünyasını yaratmak veya tüm çoklu evreni kontrol etmek için kullanmayı planladığını düşünebiliriz. Bu Doom'un neden tam dört yıl sonra ortaya çıktığını da açıklayabilir. Franklin'in güçlerini nasıl manipüle edeceğini anlamak için bu zamana ihtiyacı olmuş olabilir. M C U bağlantısı. Bu film M C U ile doğrudan bir bağlantı kurmadan harika bir iş çıkardı. Ancak Doktor Doom'un görünmesi Yenilmezler Kıyamet Günü için bir köprü olabilir. Belki de bu sadece kendi dünyalarındaki bir varyant değil, çoklu evrenin ana Doom'u olabilir.
Eğer Kevin Feige'in bahsettiği M C U sıfırlaması veya yeniden başlatması gerçekleşirse Fantastik Dörtlü ve diğer karakterlerin X-Men gibi nihayet altı yüz on altı evrenine entegre olması bekleniyor. Acaba bu film o büyük geçişin bir parçası mıydı? Belki de bu kahramanlar kendi retro evrenlerinden ana M C U'ya taşınacaklar. Fantastik Dörtlü İlk Adımlar uzun süredir beklediğimiz o nitelikli Fantastik Dörtlü filmiydi. Karakterlerin derinliği, görsel zenginliği ve kendine has dünyasıyla beni büyüledi. Bu filmin tek başına ne kadar iyi olduğunu görmek gelecek projeler için de büyük bir heyecan yaratıyor. Umarım bir üçleme görürüz ve Fantastik Dörtlü'nün diğer Marvel kahramanlarıyla nasıl etkileşime gireceğini de merakla bekliyorum. Peki siz ne düşünüyorsunuz? Fantastik Dörtlü İlk Adımlar hakkında sizin en sevdiğiniz ve en az sevdiğiniz anlar nelerdi? Gelecek filmlerle ilgili teorileriniz var mı? Düşüncelerinizi duymak için sabırsızlanıyorum.